Şimdi bütün her şeyi açtık.
Açtık.
Artık ben ölünce Zeynep gittiğine pişman olacak. Aa, buraya yazıyorum. Mezarımın başına ev yaptırıp orada oturacak.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Asıl ben öldüm diye yavru ceylanım çok pişman olacak oğlum. İlk doğacak çocuğunun adını koyu Bilal koyacak. Ona her baktığında da beni hatırlayacak.
Bu benim ölür ayak benim. Beni delirtme, kafanı çatlattırma bana koyu kavun. İkimiz de Zeynep'i sevdik. Ama o beni sevdi.
Ha.
Ama ben böyle gündeme gelmek istemiyorum oğlum, tamam mı? Kapı bacamı açacaklar, gaz koktu.
Otur lan, otur gerizekalı. İntihar ediyoruz burada.
Çok az bir gaz koktu. Sonra yok oldu. Demek ki oğlum biz hepsini içimize çektik. Ölmedik la, öldük mü yoksa?
Ha?
Şşş.
Ya o gaz kokusu benden geldi ya. Leblebi yiyorum ya. Ne oldu lan?
Oğlum gaz yokmuş ki.
Aman ya.
Kamalak faturayı ödememiş, gazı kesmişler oğlum.
İyi ver, gidip ödeyelim o zaman faturayı açtıralım gaz oğlum. Dönünce de çılgın gibi intihar ederiz, çay demleriz falan çok.
Yok ödeyemeyiz, gişeler kapanmıştır.
Aman ya.
<laughs> Buldum. Elektrik.
Kapıyı burada olduğunu biliyorum, aç!
Kutsal kuzi.
Kutsal kuzi mi?
Kutsal kuzi.
Açın kapıyı, kıracağım yoksa ha!
Yok, öyle değil.
Dur. Dur lan, geri zekalı. İntihar etmeye kalkıştığımızı çaktırmıyoruz.
Çaktırma.
Meyilli Bilal, ayağa kalk.
Cevahir, neredesin lan sen?
Hoş geldiniz.
Allah.
Hadi için kahvelerinizi, kendinize gelin.
Lan ne biçim adamlarsınız lan siz? Önce Mazhar Bey'e gidip tartaklıyorsunuz, sonra da zıbarana kadar içiyorsunuz.
Şimdi kutsal kutuyu tartaklama diye bir şey yok. Şimdi çok yakinen biliyorsunuz Zeynep gidince ben çok üzüldüm. Bu da beni görünce bu kurtnaz ciyaklamaya başladı.
Yavru Ceylan'ım beni terk edince ben çok üzüldüm. Mahallede genel yas ilan ettim.
Bana bakın tohumluklar. Bak, mahalleye eskilerin zengin bir çocuğu geldi yatırım yapmaya. Onu hırpalamışsınız. Yarın o adamın gönlünü almak için pikniğe gideceğiz.
Ekber dahi çok güzel bir fikir. Ben diyorum ki biz de yarın o pikniğe gelelim, o hacı abi bir güzel yatırıp
De.
gözlerini öpelim, özür dürtelim. Yatırımlarını mahallemize yatırsın yüzü koyun.
Kes! Yatın yattığınız yerde, yarın bu evden dışarı çıkmak yok. Masara falan görünmeyin sakın ha. Müfit, oğlum yarın bunlar evden dışarı çıkmayacak. Eğer çıkarlarsa seninle düet yaparız ona göre. Dilin çözülür yani bildiğin. Kalk Ekber.
Baba bir acı kahvemizi için.
Zihin açsın diye canım. Sen de ister misin?
Ona, ana.
Oğlum lan, aynı Zeynep lan.
Alır mısın?
Öh ya.
Tövbe bismillah ya. Oğlum ben çok emek verdim sevmeye, sevilmeye. Herkes dedi ki sen zamanında çok haltlar yedin, kimse destek olmadı bana. Yedim ulan ama seviyordum. Kimse demedi ki bana evet bu çocuk seviyor.
Bana destek oldular da ne oldu oğlum? Ha? Bana destek oldular da ne oldu? Zeynep beni sevmedi işte. Katip abiye mevzuyu ilk açtığım zaman Katip abi beni vurabilirdiler.
Ya biliyorum beni vurdu. Baba, intiharlarımıza kaldığımız yerden devam edelim o zaman.
Yapma ya.
Ne o korktun mu koyu kapçuk? Ha? Kafan güzelken artistik olsun diye mi sırf intihar edeceğim dedin ha?
Ne korkması oğlum lan? Allah Allah. Korksaydım ben apartmandan atlar mıydım oğlum? Giderdim gece kondudan falan atlardım.
Bana bak. Delikanlıysan eğer yarın ayık kafayla intihar ederim.
Sözünden dönen en basit saydam, en adi şeffaf olsun.
Lan.
Allah.
Hayır bakkal amca.
Şu Allah.
Bakkal amca. Of. Anam. Of. Anam. Anam. Oy başım. Oo. Saat öğleden önce olmuş ya la. Lan benim öğleden önce kalkmak adetim değil oğlum.
Lan oğlum. Kalk lan süreli Bilal. Bugün cenazelerimiz kalkacak. İkindiye müteakip anca yetişir. Anca kalkar. Unuttun galiba. Bugün canları verecektik. Ne oldu? Korktun değil mi lan? Ha? Bana bak yok. Eğer var ya sen sağda solda bir aşk acısı çekersen onu çeker kopartırım ha.
Ağır ol lan ağır ol. Allah Allah. Korktuk demedik. 5 dakika daha uyuyalım dedik şurada. Tamam boş ver. Nasılsa ebediyen uyuyacağız. Müfik uyuyorken çıkalım. Hı?
Tamam.
Yalnız bir şey diyeceğim ha. Oğlum biz ölünce herkes çok üzülecek be.
Bana ne lan, üzülsünler, hep ben mi üzüleceğim lan ha? Oturduğum yerde çim bitmiyor be. TÜRKİYE'Yİ ÇÖLE çevireceğim ulan. O kadar çok aşk acısı çektim ki. Misal Mecnun beni görse var ya, çölü kaktüsü bırakır temiz işe girer. İnsan olur.
Beni de Leyla görse gider bir başkasını sever be. Kalk oğlum kalk gidelim bir yerden bir silah milah bulalım sıkalım kafamıza bitsin bu iş ya.
He.
De koydum.